Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir haftada sizlerle birlikteyim tekrar. İyisinizdir umarım. Güzel bir hafta olsun hepinize. Evet, Oğlak burçları için kapattım. Oğlak ve yükselen burcu Oğlak olan arkadaşlar için. Bakalım nasıl bir hafta olacak sevgili Oğlaklar. Bir takım konuların içerisinde ve merkezindesiniz. Sanki böyle bu dönemde devamlı böyle birilerinin ihtiyaçları için koşturuyorsunuz ya da insanları böyle yöneten oluyorsunuz. İşte birisi arıyor size bir şey derdini anlatıyor, birisi bir derdini anlatıyor ya da işte sizden yol göstermenizi istiyor. Bu dönem böyle bir durumdasınız. Yalnız bazı konularda böyle çok aceleci davranabilirsiniz ya da hani sizde pek o olmaz ama hani bu dönem bu modda olabilirsiniz. İşte onu çabuk yapayım, bunu çabuk yapayım diyebilirsiniz ama biraz böyle kendinize değer vermeniz gerekiyor. Yani sadece böyle etrafımızdaki insanları düşünmemeniz gerekiyor. Öncelikle kendinizin olması gerekiyor. Çünkü herkese koşturacağım derken kendinizi unutmuş durumda gibi gözüküyorsunuz. Hani belki çocuğunuzun bir takım sorunları var, onunla ilgileniyorsunuz tek başınıza, eşinize söylemiyorsunuz ya da eşiniz destek sağlamıyor olabilir. Yani siz her şeye böyle bir koşturan kişi oluyorsunuz gibi sanki. Hayatınızda böyle bir durum var. 8'li bir zamanda güzel bir değişim yaşayacaksınız. Güzel bir durum yaşayacaksınız ya da bir haber gelecek size. Zaten sıkıntılı günleriniz bitmek üzere, az kaldı. Sabredin birazcık daha. Sonrasında rahatlayacaksınız. Yani böyle devamlı bir iyi bir kötü giden durumlarınız düzelecek ya da işte belirsizlikleriniz ortadan kalkacak. Böyle bu ne olacak dediğiniz şeyler aydınlanacak ve önünüz açılıyor sevgili oğlaklar. Yalnız etrafınızdaki insanlar için fazla çabalıyor ve kendinizi böyle yıpratıyor olabilirsiniz. Buna dikkat edin. Belki ilişkide çok fazla eşinizi taşıyor olabilirsiniz. Sorumsuz birisi vardır hayatınızda, bununla uğraşıyorsunuzdur ya da işte dediğim gibi hani çocuğunuz var, çocuğunuzla sadece siz ilgilenmek zorunda oluyor olabilirsiniz. Yani böyle bir her şeyle bir uğraşma, bir savaş enerjisi var üzerinizde. Yani savaş dediğim hani o koşturma anlamında söylüyorum. Çok her yere bölünüyor gibisiniz. A harfi birinden güzel bir haber alacaksınız. Bir de yani bazı insanlara böyle çok sert tepkiler verebilirsiniz. Buna dikkat edin. Yani sabrınızın taştığı dönemlermiş gibi geliyor ama Bu da biraz işte kendinize vakit ayıramamanız, kendinizi fazla öne atmanızdan kaynaklanıyor. Düğüm olmuş bir şeyler var hayatınızda ya, böyle ilerlemeyen. Dedim ya, bunu sabredin. Zaten Plüton Kasım sonu sizden ayrılacak. Daha rahat edeceksiniz. Artık bitecek sizin için o bir ileri bir geri durumları, böyle sıkıntılı durumlar bitiyor. Rahatlayacaksınız inşallah. Öyle diyelim. Ve güzel. Artık yani böyle siz o sınavı aştınız, bitirdiniz. Az kaldı. Biraz sabredin. Sonrasında rahatlayacaksınız. Önünüz açılacak. Belki hani bir dönem çok şanslıydınız. Uzun süredir böyle bir iyi bir kötü bir türlü şansınızı tutturamadınız. Tekrar hani bu şanslı dönemlerinize geri döneceksiniz. Bayağı bir uğraştınız. Seneleriniz geçti gerçekten. Böyle bir durum var. Yani artık hayatınızda böyle işe yaramayan birini tutmayacaksınız. Birini idare etmeyi, ben artık idare etmek zorunda değilim diyeceksiniz. Kendinize geleceksiniz o zaman. Sorunlu evlilikleri olan oğlaklar varsa sanki o dönem böyle bitirmeye artık tamam yeter deyip bitirecek. Belki şimdiden bu şeye girdi. Böyle bir hani belki ayrılma kararı aldınız. İşte onun sonuçlanması işte önümüzdeki aylarda olabilir. Tamamen sonuçlanabilir. Artık kimseyi çekmeyeceksiniz. Gerçekten yük almaktan, insanların hayatını yönetmekten artık sıkılmışsınız. Yönetmek derken siz belki isteksizce yönetiyorsunuz. Çünkü yani sizin ilgilenmenizi istiyor olabilirler ya da devamlı size ağlayan birileri olabilir. Böyle bir durum söz konusu. Bekarlar için de böyle yeni biriyle tanışma olabilir ya da işte hayatınıza yeni bir düzen getirebilirsiniz. Bazılarınıza böyle yani böyle ayrılmak gibi bir durumu varsa, mesela hayatınızda biri var, uzun zamandan beri birliktesiniz, bayağı olmuş. İşte bir türlü evliliğe gidilmiyor. Burada artık yeter, tamam evleneceksek evlenelim, değilse ben bitiriyorum diyeceksiniz siz. Ya böyle bir durum var. Yani böyle bir iyi bir kötü giden ilişkiler böyle artık onlar zaten belli etmiş ki yani çürümüş ilişkiler bitecek hayatınızda. Artık zaten siz de bunu istemeyeceksiniz. Yani böyle uzun zamandan beri böyle daha böyle fedakarlık yapmışsınız senelerdir ki ona susmuşsunuz, bunu dinlemişsiniz, bunu çekmişsiniz ama artık gerçekten kendi değerinizi bilmeye başlayacaksınız ve herkes böyle yerli yerine koyacaksınız.
Birisinin bir başarısı var, bir başarı elde ediyor. Bu yakın çevreniz. Belki işte siz oğlak kadını ya da erkeğisiniz. Çocuğunuzun bir başarısı olabilir. Yani birine bir başarı, bir ödül var. Yani bir şans elde edecek. Eğitim olabilir, parasal anlamda olabilir. Bir yükselme var birine. Bu genç bir birey. Belki sizsinizdir bu bir oğlak olarak. Yani sanki böyle bir çok güzel bir seviye atlıyor bu kişi. Yükselme durumu var bunun yani. Kafanızda düşündüğünüz birisi var. Onu zaman zaman aklınıza getiriyorsunuz. Zaman zaman düşünüyorsunuz. Sonra tekrar aklınızdan çıkarıyorsunuz. Sanki böyle bir durum var. Eğer böyle ayrı olduğunuz birisi varsa bu kişiyi düşünüyor olabilirsiniz ama artık böyle bırakmaya gönüllüsünüz gibi. Yani önceden de böyle ayrılık, bir küs, bir barış varsa da şimdi sanki böyle o öyle olmuyor. Bu artık böyle zamanla böyle bir o kişiden uzaklaşma durumunuz var ve uçakla bir yolculuk var. Bir uçakla bir yolculuk, bir seyahat ya da işte iş gereği de olabilir. Bir yolculuk var burada. Belki siz birini yolcu ediyorsunuz, belki siz gidiyorsunuz. Sanki böyle uçakla birini yolcu etme durumu varmış gibi sevgili oğlaklar. Alacağınız güzel destekler var. Para anlamında sıkışmış olan arkadaşlar varsa sanki böyle işleri açılacak, bolluk bereket ya da ek geliri elde edecek veya kendi işinizse işlerinizde bir açılma söz konusu. Yani bir ilerleme söz konusu. Parlıyorsunuz yani maddi anlamda ama siz biraz daha böyle ailenizle, çevrenizle, akrabalarınızla, kardeşlerinizle uğraşıyorsunuz şu dönem ya da özel hayatınızla ilgileniyorsunuz. Hani maddi anlamda biraz daha iyi gibisiniz ama kafaya şu anda böyle diğerlerine takmış durumdasınız en azından. Yani onlar daha önemli sizin için, aile içi ilişkiler önemli. Belki çok daha önce böyle bir ayrılık yaşadınız, evlilik bitirdiniz, ayrıldınız. O kişi tekrar gündeminize gelebilir. Eski eşiniz sorun çıkarabilir. Belki onunla hukuksal olarak işlem başlattınız karşılıklı. Yani belki hani çocuğunuzla ilgili ve vekalet, yani çocuğun işte kimde kalıp kalmaması veya çocuğumu görüyorum göremiyorum durum olabilir ya da işte bir mal varlığınız vardır. Adam der ki ben de işte bunda benim de katkım var, bana da vereceksiniz. Kadın der ki bunda benim katkım var, bana da verecek. İşte sen şunu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. Yani tekrar bir görüşme, tekrar bir Tartışma ortamı bile olabilir. Belki son davanız uzuyor uzuyor, bu son davanız olacak ve önümüzdeki zamanlarda böyle tamamen rahatlayacaksınız gibi duruyor. Biraz açgözlü olan bir taraf var burada. Yani burada taraflardan biri gerçekten açgözlü ya da kendine ait olmayan şeyleri talep ediyor. İşte bakmamış çocuğuna mesela, çocuğunuz var, hiç bakmamış, ilgilenmemiş falan. Şimdi çocuğum da çocuğum diyor ya da ne bileyim bu kadın da olabilir, erkek de olabilir. İşte ne bileyim hiçbir katkısı yoktur. Ama kalkıp işte ben bunu da istiyorum, şunu da istiyorum falan diyebilir. Yani böyle bu konularla biraz daha uğraşacaksınız. Sanki hukuksal anlamda sizin şeyleriniz var, durumlarınız var. Dava açtınız, belki bu devam ediyor veya dava açmayı düşünüyorsunuz, bunu açacaksınız. Yani böyle bir hep böyle bir tarihler var önünüzde. İşte şu zaman bu zaman belki şimdiye kadar gelmiş. Ama bu uzun zamandan beri devam eden bir davaysa bu bitecek, sonuçlanacak. Ama bu kişi bir şekilde sizinle tekrar muhatap olmak zorunda kalabilir dediğim gibi. Sizden para talep edebilir bu kişi mesela. Böyle bir zaman var önünüzde. Birazcık böyle eski böyle şeyin eski problemli bir kişi var ve bu tekrar karşınıza çıkıyor ya da talepleri oluyor bu kişinin. Hani yüz yüze görüşmeseniz de belki hani avukat vasıtasıyla ya da tanıdık vasıtasıyla bir takım şeyler de bulunuyor, isteklerde bulunuyor. Biraz cüretkar birisi, bir de şey biraz kabaca yüzsüz birisi gibi geldi bu. Biraz bununla ilgili hafif sıkıntı yapabilirsiniz. Bir de bu dönem ayak, bilek, kemiklere dikkat etmeniz lazım. Sanki böyle ayağınız işte burkulabilir. Hani birkaç atıyorum basamak merdiven inerken bir sorun yaşayabilirsiniz ya da el, kolla ilgili de olabilir. Kemiklerle ilgili bir takım sorunlar yaşayabilirsiniz. Bu eskiden gelen sorun neyse bununla ilgili biraz sıkıntı yapabilirsiniz. Ya bu bir mahkemeyle ilgili bir durum gibi geldi bana sevgili oğlaklar. Sanki böyle bir durum var. Ya da böyle borç alacak konuları da olabilir. Hani böyle borç verdiniz bir türlü alamıyorsunuz. Böyle bir ilişki de olabilir. Yani ama eskiden yaşanmış evlilik ya da böyle birlikte olduğunuz kişinin şimdi parasal anlamında önünüze çıkması ya da çocuk varsa çocukla ilgili önünüze çıkma durumu varmış gibi sevgili oğlaklar. Umarım nasıl bir zorluksa bu inşallah da yoktur. Neyse bu atlatırsınız tez zamanda, güzel haberler gelir inşallah. Ama sonrasında rahatlayacaksınız. Biraz daha diyorum ya, o Plüton Kasım sonu çıkacak. Yani sizden tamamen böyle, yani siz böyle tamamen rahatlayacaksınız bu Plüton'un etkisinden rahatlayacaksınız. Hani birazcık daha sabretmeniz gerekiyor galiba. Siz de zaten sabırlı burçlardansınız. O kadar zaman bir sürü şeye katlanmışsınız gibi duruyor. Y harfi birinden güzel bir haber alıyorsunuz bu arada. Hayatınızda birisi yoksa sanki böyle yeni biriyle tanışacaksınız ve gerçekten sizin gibi böyle olgun, aklı başında birisi, kendiniz gibi birisiyle tanışacaksınız. İnşallah bu da hayırlı birisi olur. Ya da böyle birisi varsa peşinizde, sizi beğenmişse, söylüyorsa ya da birileri tarafından size iletiliyorsa tamam iyi bir tanıyayım diyeceksiniz. Yani belki umursamadınız, geçiştirdiniz. Tamam ya ben bir tanıyayım diyeceksiniz. Yani özel hayatınızda hayatında kimse olmayan arkadaşlar için söylüyorum. Bir başlangıç olabilir. Bir tanışma, bir konuşma durumu olabilir. Yani bir tanımak isteyebilirsiniz sevgili oğlaklar. Umarım güzel bir hafta olsun. Hoşça kalın.